Yerden devam ediyoruz. Konuğumuz Saadet Partisi Osmangazi Belediye Başkan Adayı Sayın Gökhan Gerçek. Sayın Gerçek'le ilk bölümde genelde belediyecilik, kamusal yönetim, toplumsal hizmet yönünde kavramsal konulara odaklanmış. İkinci bölümümüzde icraatın vaatleri doğrultusunda somut olarak neler yapmayı planlıyor, neler hedefliyor onu konuşacağız. Evet Sayın Gerçek, ana başlıklarla başlayalım. Osmangazi'nin önceliği nedir? Hangi başlıktan başlayacaksınız?
İmar planları demiştik. İmar planlarından devam edelim. İnşallah Osman Gazi'mizi bir bütün olarak masaya yatırıp işin uzmanlarıyla, üniversitelerle, odalarla ve şehir plancılarıyla özellikle masaya oturup Osman Gazi'mizi mutlaka planlayacağız. Biraz önce söylediğim gibi 25 yıldır Büyükşehir, 27 yıldır Osman Gazi Belediyesi'nde bir bütün olarak bunlar planlanmamış. 25 yıl önce hangi arterler varsa, hangi yollar varsa aynı yollarda biz araç sayısı, insan sayısı artmasına rağmen sıkışıklığımız devam ediyor. Artıyor, sıkışıyoruz, sıkışıyoruz. İşte akşam trafiği, sabah trafiği görüyoruz. Hep beraber yaşıyoruz. Onun için biz kentsel dönüşümle beraber imar planlarını yapacağız. Kentsel dönüşüm anlayışımız bir kere rant merkezli değil, hak merkezli. Yani birilerine rant peşkeş çekmek amaçlı değil, bugün olduğu gibi maalesef. İnsanların hakkını vererek, kâr etmeden maliyetine kentsel dönüşümden yanayız. Yeşil ve çevreci dönüşümden yanayız. Mutlaka kentsel dönüşüm yapılırken ben biraz önce de söyledim, imar planlarını sağlık tesisleriyle, okul eğitim tesisleriyle, emniyet, itfaiye noktalarıyla, yeşil alanlarla, pazar yerleriyle beraber inşallah dönüştüreceğiz, hazırlayacağız demiştim. Müteahhitin seçilebileceği bir kentsel dönüşümden yanayız. Şimdi bugün kentsel dönüşüm için bir alan tespit ediliyor, risk alanı. Oraya planlar yapılıyor. Ondan sonra TOKİ'ye gel buyur deniyor. TOKİ mesela Doğan Bey'de olduğu gibi.
Çok tartışılıyor.
Evet, TOKİ yapıyor orayı. Zaten verirken de hak sahiplerine hakkını vermiyor. Binalar bittikten sonra, inşaat bittikten sonra da birçok hak sahibinden çok büyük farklar istediler. 100 milyara varan farklar istediler. Dolayısıyla biz ne diyoruz? Müteahhitlerin, yerli müteahhitlerin yapabileceği, hatta insanların kendi imkanı varsa arsa sahibinin kendi yapabileceği kentsel dönüşüm diyoruz. Şimdi
O zaman da yatırımcıyı buluşturmanız gerekecek açıkçası.
tabii buluşturacağız. Buluşturma noktası olacak. Böyle olursa hem yerli müteahhit harekete geçecek, hem insanımız harekete geçecek. 300 tane sektör Bursa'da harekete geçerek ekonomide bir katma değer sağlanacak. Şimdi bugün yapılan, birçok ilde yapılan, Bursa'da yapılan bir büyük müteahhite veriliyor. Büyük müteahhit artık nereden getiriyor? Malzemesini bir noktadan getiriyor, Bursa dışından. İşçilerini oradan getiriyor. Her şeyini dışarıdan getiriyor. İthal insanlarla, malzemeyle burada bir şeyler oluyor.
Olanı da görüyoruz. Evet, biz diyoruz ki müteahhitlerin de yapabileceği, yerli müteahhitlerin ve insanların yapabileceği bir kentsel dönüşüm. Esnaf ve cami merkezli, çarşı merkezli bir kentsel dönüşümden yanayız. Hani bizim eskiden biz böyle büyüdük hepimiz. Mahallemizin merkezinde bir cami vardır, bakkal vardır, yanında terzi vardır, yanında manav vardır, kasap vardır. Bir çarşı merkezi oluşturmak zorunda.
Şimdi tabii Sayın Gerçek, şimdi cami deyince tabii bu farklı algılanabiliyor toplumda ama normalde mahalleler büyüdükçe, geliştikçe ister istemez bir cami derneği kuruluyor ve cami yapılıyor ama kapasitesi düşük olabiliyor, yetersiz kalabiliyor. O yüzden bu dediğiniz gibi kentsel dönüşüm veya da yeniden planlamada ölçüye göre, oradaki kitleye göre bir planlama yapılırsa hem dinen yakışan hem de talebi karşılayabilen bir çalışma olacaktır.
Tabii ki. Tabii ki mutlaka imar planlarının amacı o zaten. Yani yapılacak şeylerin oradaki insanlara hizmet edecek kapasitede olması mutlaka planlanacaktır.
Peki siz sahada geziyorsunuz. Kentsel dönüşüm, şimdi mesela iş başındaki yerel yönetimler ki AK Partili bunlar, kentsel dönüşümde işte bir taraf en iyisini yapıyoruz, diğer taraf en güzelini yapacağız. Merkezden başlayacağız. Öbür taraf işte iknaya bakıyoruz. İkna olursa eğer uzlaşmayla yapacağız. Size nasıl bir görüş dönüşüm oluyor?
Vatandaş bize şunu söylüyor birçok görüşmelerimizde, dayatma istemiyoruz diyor. Yani şu anda vatandaşa bir dayatma var. Ve hatta dayatmanın ötesine vatandaşa hiçbir bilgi de verilmiş değil. Bir kentsel dönüşüm deniyor. Kentsel dönüşümle ilgili yerel yöneticilerimiz insanlarımıza doğru dürüst bir bilgi vermiyor. İnanın ki birçok mahallemizde kentsel dönüşüm olacak diye vatandaş bir çivi dahi çakmıyor. Halbuki birçok, yani bir boya yapmıyor, ticaret yapmıyor, kalebodur işini yapmıyor, her şeyi bırakıyor.
Ya ticaret duruyor. Yani ikinci el ticaret duruyor.
Yapacağı inşaat, tadilat işlerini bırakıyor. Zannediyor ki hemen gelecek.
Şimdi şu da var, söz açılmışken şimdi gerçekten ranta dönük düşünceler kent genelinde hakim. Yani öyle yerler duyuyoruz ki kentsel dönüşüm amacıyla, ruhuyla ilgisi olmayan yer açıkçası yani gitmesi gereken yerler yerine elde edilmesi kolay yerlere gidilerek insanlar açıkçası orada mucize, sihirli değnek gibi gösteriliyor. Yani gerçekten anlatılması lazım o açıdan dediğiniz gibi.
Önce mesela Akpınar mahallemizi kentsel dönüşüm alanı ilan etmişlerdi. Onun ardından o bir askıya alındı. Bizim de o noktada itirazımız oldu. Aslında tabii ki o.
Uzlaşılamadığı söylendi. %85 uzlaşı var ama Sayın Başkan'ın %100 olmasını önemsiyoruz demişti.
Evet. Şimdi aslında şunu söylemek lazım. Orada aslında herkesin tapusu var. Uzlaşma olabilmeliydi, olmalıydı. Tapulu olmayan kaçak yerlerde sıkıntı var.
İnsanların 3-4 katlı binaları var. Arsa payı neyse ya da arsa olarak bir daire veriyorlar. Halbuki adamın 3 dairesi var vatandaşımızın. Hükümet şunu yapabilir. Eğer vatandaştan yanaysa, vatandaşa dayatma yapmıyorsa bir imar af kanunu çıkarabilir. Projelendirilip insanlar ruhsatlandırılabilir evleri. Ardından o bölge ondan sonra kentsel dönüşüm alanına çevrilerek insanların kaç dairesi varsa o verilebilir. Rant düşünülmüyorsa bu olur.
Evet.
Çünkü neden böyle diyorum? Bu böyle olmalı. İnsanlarımız bir ömür boyunca yaptıkları bir iki katlı binalar oluyor. Bir dairesi oluyor ya da iki dairesi böyle. Bu evleri insanlar son demlerinde yaşayacakları, içinde bulundukları, yani hayatlarını geçirecekleri bir yer olarak değerlendiriyorlar. Şimdi onların böyle bir talepleri yok aslında. Siz bu insanların bulunduğu mahalli eğer kentsel dönüşüme tabi tutacaksanız devlet olarak, belediye olarak buraya yardımcı olmanız lazım. Şimdi kentsel dönüşüm kanununda niye bunu söylüyorum? Kentsel dönüşüm kanununda risk alanı tespit edilen yerdeki bütün masraflar vatandaşa ait. Böyle çıkarılmış bu kanun. Yani risk alanı tespit edilen bölgede eğer siz itiraz ederseniz kendi arsanızla ilgili mahkeme masraflarını siz karşılıyorsunuz.
Ya ben onu, evet.
Bilir kişinin masraflarını siz karşılıyorsunuz. Risk tespitini siz yaptırıyorsunuz kurumlara, üniversitelere ya da odalara. Mesela böyle bir 4 katlı bir binanın risk tespit bedeli 3000 lira. KDV'siyle beraber 2500 artı 3000 lira. Ve bunun ardından bu da vatandaşa yükleniyor. En sonunda zaten o kanunda diyor ki istediğin kadar itiraz et, risk alanı tespit eden yerdeki bütün binalar yıkılacak. Bir oyalamaca var onun öncesinde. En sonunda da binayı yıkarken sen yıkacaksın diyor. Vatandaşa sen yıkacaksın diyor. Kanun öyle diyor.
Ki yıkım parası da
Özür dilerim. Vatandaşın parası da yoksa belediye yıkıyor, gidiyor tapudan ipotek koyuyor. Yani arsaya hissedar oluyor. Burada dayatma var. Vatandaş zaten orada oturuyor. Sen yardımcı ol. Dönüşüm yapacaksan, insanların güzel bir yerde yaşamasını istiyorsan, güzel bir ortamlarda yaşamasını istiyorsan, devlet olarak biraz da taşın altına elini koyacaksın.
şimdi şöyle bir durum var.
Hep sağılıyoruz yani Türkçesi.
Yani dünyanın kaç yerinde acaba bu bina 20 yıllık, bu bina 30 yıllık, hadi yıkalım denildi, ben hatırlamıyorum. Sadece bir iyileştirme yapılıyor. Yerinde iyileştirme, düzenleme yapılıyor. Tabii o kent dediğiniz, eleştirdiğiniz kentsel dönüşümü ben de eleştiriyorum bazı yönleri. O da nedir? Örneğin siz esasdan iptal davası açabiliyorsunuz. Yürütmeyi durdurma, yani ara kararla aman benim evim yıkılmasın, hukuk karar versin diyemiyorsunuz.
Evet.
İkincisi, eğer kentsel dönüşüm tamamına alındığınızda elektrik, su, doğalgazınız resen kesilebiliyor.
O sosyal hizmetten mağdur kalabiliyorsunuz. Tabii
Yani kentsel dönüşüm eğer o bölgenin vatandaşı, o mahalle halkı istiyorsa yapılmalıdır. Güzeldir. Ama vatandaşın hakkı gözetilerek, mutlaka vatandaşın hakkı gözetilmesi lazım. Bir daha söylüyorum. İnsanlar 60-70 yıllık, artık bu yaşta düştü. 50-60 yıllık ömürlerinde iki katlı ya da tek katlı bir ev yapabiliyorlar ve içine giriyorlar. Siz bu insanların bu evlerini bu şekilde yıkmamanız lazım. Mutlaka devlet olarak, belediyeler olarak yolu açmak lazım. İnsanlara biraz olsun yardımcı olmak lazım.
ya atar damarları, toplar damarları bir anlamda yani yollar. Peki efendim,
Biz bir de kentsel dönüşümde dikey yapılaşmadan değil, yatay yapılaşmadan yanayız. Bunu da söylemek istiyorum. Mesela Doğan Bey kötü bir örnek, biraz önce söyledik. Doğan Bey TOKİ'lerde şu anda güvenlik ve ahlaki riskler var, tehlikeler var. Çünkü kimin girdiği, kimin çıktığı belli değil. Orada bir sürü daire var, giren çıkan belli değil.
orada site kavramı gündeme getirildi.
Evet.
İşte TOKİ'nin şirketi, bizim yönetimimiz, senin derneğin, benim derneğim.
Bakın oraya 2700 tane daire yaptılar ama ilköğretim okulu yok, lisesi yok, sağlık ocağı yok. Biraz önce dediğimiz gibi camisi yok. İhtiyaçları hiç planlanmamış şekilde. Ve şu andaki orada onlara ait olan yeşil alanı da Osman Gazi Belediyesi katlı otopark yapıyor. Aslında hisse, bütün 2700 kişinin hissesi var orada. Hak sahibi oluyorlar aslında. Yani hak hukuk gözetilmeden, insanların ihtiyacı gözetilmeden öylesine bir şeyler yapılıyor. Çocuklar üst tarafa gitsin Tayak adına, gazcılara gitsin. Yollar var.
Efendim kentsel dönüşümle tabii biçimlendirme uzun soluklu bir süreç.
Evet. Kesinlikle.
5 yıl değil 15 yıl, belki de 25 yıl.
Belki daha fazla sürecek birçok mahalle için.
Ama siz 5 yıl için bu görevi devralacaksınız seçilirseniz.
Evet.
Bu bakımdan siz yayına girmeden önce bayağı bir not doluydu önünüz. Hatta parmaklarınız mürekkep içerisinde, yani kalem bile yani dayanamamış açıkçası.
Evet. Dayanmadı, evet.
Bu kadar başlıkları dikkate aldığımızda Osman Gazi'ye vaatleriniz nelerdir? Tek tek sıralamak gerekirse.
Kentsel dönüşümle ilgili bir noktayı daha söylemek istiyorum.
Evet.
Madem kentsel dönüşüm, güzel şehirler yapacağız, yaşanabilir. Mutlaka derelerin tamamı ıslah edilmelidir. Mesela Panayır'da Nilüfer Deresi var, Ovaakça'da Hasırcı Deresi var, Cilimboz Deresi var kanal boyunda. Bunlar hala kokuyorlar, etrafa mikrop saçıyorlar. Biz güzel bir ortamda yaşamak için yapıyorsak rantı düşünmüyoruz ya. Biz düşünmüyoruz, birileri düşünüyorsa bilmiyorum. Güzel yaşanabilir şehirler düşünüyorsak derelerimizin de tertemiz akması lazım. Bunu mutlaka biz yapacağız ve sanayi atıklarının da kesinlikle denetlenmesi lazım.
Kentsel dönüşümle beraber bunların da devreye girmesi lazım. Bir takım fabrikaların, zengin kişilerin fabrikası diye onlara dokunmamazlık asla yapılmamalı.
Yani şu sonuca varıyorsunuz. Tamam, biz kentsel dönüşüm yapacağız, kentleri sil baştan yaratacağız ama eğer kirletici unsurlar, olumsuz unsurlar da var olmaya devam ederse yine aynı eskiye dönülür anlamına geliyor o zaman bu dedikleriniz.
Tabii ki. Ve evet, bunun ötesinde tabii ki yaşanabilir şehirlerde egzoz gazından da kurtulmamız lazım. Güzel bir projemiz de var. Bunun detaylarını daha sonraki günlerde açıklayacağız. Dolmuşların ve taksilerin elektrikli motorlarla çalışması. Bunun BEPKA tarafından, Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı, resmi ajans tarafından da desteklenerek bu şekilde Renault ve Tofaş'taki işçilerimize de, Tofaş'a da iş düşüyor, onlara da belediye ve BEPKA beraber bunların dönüşümü projemiz de var. İnşallah bunda temiz bir şehir için, yaşanabilir bir şehir için, güzel bir Osman Gazi için kentsel dönüşüm lafta kalmamalı. Tamamen dönüşmemiz lazım. Yaşanabilir, temiz nefes alabileceğimiz şehirler olması lazım mutlaka. Evet, bu konuyu geçersek, mesela Osman Gazi Belediye Başkanı olursak, belediyeyi kazandığımızda mutlaka esnafımızın büyük sıkıntısı var bir konuda. Tabela vergileri. Osman Gazi Belediyesi bu dönem bunları astronomik rakamlara yükseltti. İnşallah biz bunları vatandaşımızın, esnafımızın ödeyebileceği seviyelere getireceğiz. Ve çöp konteynerları, çöp konusu var. Bakın çöp konteynerlarını belediyeden alamıyor vatandaşımız, esnafımız. Özellikle bize söylüyorlar, bunu şikayet ediyorlar. Biz belediye Osman Gazi'den çöp konteynerlarını almak istiyoruz. Vermiyorlar. Onlar bu organizasyonu yapmıyor. Biz de oradan buradan alıyoruz. Kırılıyor, dökülüyor, tekrar alıyoruz falan gibi şikayeti var. İnşallah biz Osman Gazi Belediyesi olarak bunun organizasyonu yapacağız. Çöp konteynerlarını, bidonlarını biz organize edeceğiz. Vatandaşımıza vereceğiz. Ve çöp toplama işi, bunu çok önemsiyorum. Osman Gazi'mizde de birçok ilçemizde de bunu ben görüyorum. Akşam saatlerinde toplanıyor çöpler. Çöp toplama işi gece 01-06 arasında inşallah olacak. Hem trafiği aksatmayacaklar hem de yeni ihalede bir madde koyacağız. Su akıtmayan çöp arabaları. Çünkü birçok şehrimizin birçok noktasında çöpler toplanırken yerlere o pis sular akıyor, mikrop saçıyorlar. Bunu çok önemsiyoruz. Pazar yerlerinin otoparkları ücretsiz olacak. Aynı bir alışveriş merkezi gibi düşünürsek vatandaş gittiği zaman orada aracını park edecek, ücretsiz olarak alışverişini yaptıktan sonra arabasına binip tekrar evine gidecek. Ve pazar yerlerinde pazarcı esnafımızla, pazarcılar odasıyla oturup pazar yerlerini düzenleyeceğiz. Açık olanlar kapatılacak ama Çok yoğun demir doğramalı pahalı kapatmalar değil, daha mühendislerle oturup masaya bu işin daha pratiği nasıl olur? Milletim, çünkü sonuçta milletimizin parası ondan çıkıyor. İnşallah pazar yerlerimizde pazarcı esnafımızın ve oranın halkıyla oturarak, dediğim ya biraz önce SEDE toplantılarımız, o toplantılarda inşallah buna karar vereceğiz. İhalelerde mutlaka biz geçmişte almış olduğumuz 500 belediyede olduğu gibi şeffaf olacağız. Kapısı açık ihaleler olacak ve çok önemli bir şey söylüyorum. İşin ehilleri ihaleye çağrılacak. Yani bugün olduğu gibi yandaşlar, partililer, arkadaşlar, dostlar değil, işin ehilleri hangi siyasi görüşten olursa olsun. Hiç siyasi görüşüne bak. Neden? Eğer siz bir işi belediye olarak ehline vermezseniz bir süre sonra o iş, yapılan iş kaldırım, asfalt bozuk oluyor, bozuluyor. Bir daha. Sonra bir daha yapboz belediyeciliği diyoruz. Biz Milli Görüş belediyelerinin tamamında bu yapboz belediyeciliğini de ortadan kaldırdık. İnşallah Osman Gazi'de de işin ehillerini ihaleleri çağırarak, açık kapılarda ihaleleri yaparak ve işi ehline vererek yapboz belediyeciliğini de ortadan kaldırıp halkımıza gerçek hizmet etmek istiyoruz. Okul çevreleri, park ve bahçeler güvenlik kameraları ile izlenecek belediyemiz tarafından. Bunları biz tesis edeceğiz. Yani biraz önce de dediğim gibi gençlerimiz de tehlikede. Uyuşturucu müptelası olmuş insan, kardeşlerimiz var, çocuklarımız var. Bakın geleceğimiz gençlerimizse biz bunlara sahip çıkacağız. Caydırıcı vazifemizi göreceğiz belediye olarak. Şu anda emniyetimizin de eli kolu bağlı durumda. Avrupa Birliği uyum yasaları gereğince çıkan birçok kanundan dolayı uyuşturucu satıcılarına da bir şey yapamıyorlar. İçene de bir şey engel olamıyorlar. Fuhuş da aynı durumda. Keza biliyorsunuz zina suç olmaktan çıktı bu dönemde. Yani ona da engel olunamıyor. Maalesef biz caydırıcı görevimizi yapacağız bu dönem mutlaka. Sivrisinek bataklıkta ürer. Bunu bildiğimiz için biz bataklıkları kurutacağız belediye olarak. Gece karanlık noktalar var mahallelerimizde. Mesela tabakhane bölgesi var. Birçok mahallemizde eski binalar var, mezbelelik harabe binalar var. O bölgeleri belediye olarak temizleyeceğiz, o binaları. Ardından diyeceğiz ki Serkan Bey, bu bina sizin. Siz mi burasını hobi bahçesi olarak işletmek istersiniz? Yoksa başka bir arkadaşa mı verelim? Böylelikle orası ekilip dikilen, çiçek yetiştirilen bir bahçe haline gelecek, sahipli hale gelecek. Bedelsiz olarak oraya bakılacak. Ne yapmış oluyoruz? Böylece o bataklığı kurutmuş oluyoruz. Birincisi bu. İkincisi, Karanlık noktaları da mutlaka TEDAŞ'la irtibata geçip, Uludağ EDAŞ'la irtibata geçip, ben de elektrik mühendisiyim zaten. Buraları aydınlatacağız. Onlar yapmazsa biz kendi imkanlarımızla aydınlatacağız.
Zaten onlar yapmıyor, bayağı bir para çıkacak sizden. Çünkü yeşil alanları onlar belediyelerden alıyorlar.
Çıksın. Bu halka gerçek hizmeti yapacak olanlar için çıksın. Hizmet yapacaksak çıksın. Halka gidecek sonuçta. Bir takım yandaşı ona buna gereksiz işlere değil. Çocuklarımıza, geleceğimize sahip çıkmak zorundayız. Ve yine mahalle merkezlerimizde mutlaka birkaç mahalleyi birleştirerek gençlik merkezleri dediğimiz merkezleri oluşturacağız. Buralarda bu kardeşlerimize, uyuşturucu müptelası olmuş arkadaşlarımıza, sokak çetesine, sokaklara düşmüş çocuklarımıza sahip çıkarak burada bunları bir süre barındırıp, rehabilite ederek, tedavi ederek, ardından maddi manevi eğitimlerini de vererek topluma faydalı insanlar olması için mücadele edeceğiz. Onları spora ya da farklı ilgi alanlarına inşallah yönlendirme çalışmaları yapacağız. Gençlerimize biz belediye olarak bu kadar sahip çıkabileceğiz. Ve özellikle uyuşturucunun satıldığı bazı bölgeler var. Oralarda da belediye olarak özel güvenlik ekipleri, kamera sistemleriyle caydırıcılık görevini yapacağız inşallah. Biz bunları önemsiyoruz. Sosyal belediyecilik ve gençlerimize sahip çıkma anlamında inşallah bunları yapacağız. Ve spora, sporcuya mutlaka destek olacağız. Bakın birçok mahallemizde spor alanları yok. Gençlerimiz bizden talep ediyor gittiğimizde. Ya diyor başkanım spor alanımız yok, gidiyoruz orada burada çocuk bahçelerinde, parklarda top oynuyoruz. Hakikaten de gidiyorlar oralara, orada başkalarını da rahatsız ediyorlar. Küçücük çocukların, büyüklerin oturduğu yerlerde rahatsız ediyorlar. Biz inşallah spor sahaları yapacağız. Sporcuya malzeme desteği de yapacağız Allah'ın izniyle. Bu destekleri vermek zorundayız. Çünkü hepimiz geçmişte spor yaptık. Amatör spor yaptık. Ben hem futbol oynadım, hem basketbol oynadım, masa tenisi oynadım. Bizim imkanlarımız vardı ama birçok arkadaşımızın krampon ihtiyacı, malzeme ihtiyacını hep görüyorduk.
Fiziki proje anlamında öngörünüz nedir? Yani tesisleşme açısından işte kültür merkezidir, spor salonudur.
Evet.
Çünkü belediyelerin bu konuda önemli bir sorumluluğu var. Yerel yönetim mevzuatı düzenlemeyle birlikte.
Evet. Biz mahalle merkezlerimize çok amaçlı hizmet binaları yapacağız. Bu hizmet binalarında çok önemli konular inşallah bölümler olacak. Günlük yaşlı çocuk ve engelli bakım odalarımız olacak. Mesela bir vatandaşımız acilen dışarı çarşıya gitmesi gerektiği zaman eşi de iştedir muhtemelen. Oraya küçük çocuğunu ya da engelli hastasını, çocuğunu ya da yaşlısını bırakabilecek. Akşam döndüğünde alabilecek. Bu büyük bir ihtiyaç. İnsanlarımız bunu bizden bekliyor. İstedikleri için biz bunu projelendirdik. İnşallah yapacağız.
Bilgisayarlı kütüphane olacak. Kütüphanelerimiz olacak mutlaka bu merkezlerde. El beceri, nakış, dil kursları olacak. O mahalleliye yönelik olarak. Ve kültür salonlarımız olacak. Bir kompleks halinde de olacak burası inşallah. Kültür evleri anlamında. Mesela bugün Anadolu'dan gelen birçok insanımız var. Dağderimiz var, dağlılarımız var. Dağder'den birçok insanlarımız var. Bunların kendi kültürlerini yansıtabilecekleri, el becerilerini orada sergileyip satabilecekleri salonlar oluşturacağız. Aynı zamanda aynı salonlarda farklı günlerde nikah, kına gibi çeşitli toplantıların gibi etkinliklerin yapılabildiği bölümler, salonlar oluşturacağız. Yine bayanların çok istediği bir şey var bizden. Bayanlara özel, özel spor salonu. Bu merkezlerimizde bunları yapacağız. Taziye salonumuz aynı şekilde taziye salonu olacak. Ve önemli bir şey daha, su, elektrik, doğalgaz, telefon gibi ödemelerin yapıldığı merkezleri oraya alıp insanımız, yani orada mahalledeki insan ihtiyaçlarını o belediye hizmet binasında bitirecek. Bankamatiklerin de olduğu bir merkez olacak. Bakın somut olarak bazı projelere geçersek, bugün mesela biz Hürriyet Çarşamba Pazarı'ndaydık. İnsanlar pazara gitmek için Adalet Mahallesi'nden, İstiklal Mahallesi'nden neredeyse 1 kilometre yürüyorlar, 1 kilometrede geri dönüyorlar. Biz diyoruz ki orada bir halı sahamız var. Halı sahanın yanında tarım alanı olmayan bir bölüm var. İnşallah biz oraya altını kapalı pazar yaparak alt katını, üstünü de belediye hizmet binası dediğim binalardan yaparak milletimize, Hürriyet halkına inşallah orada sunacağız. Yine Hamitler Bağlarbaşı Parkı'nda, Teoman Özalp Parkı'nda atıl durumda bulunan amfitiyatroyu kültür merkezi haline çevireceğiz inşallah. Net söylüyorum. Büyükşehir Belediyesi ile Hürriyet, Adalet, İstiklal, Soğukkuyu mahalleleri yenilenecek. Bizim yapacak olduğumuz imar planlarıyla biliyorsunuz oraları eskiden imar yapılmış iki katlı, şu anda da çok dar sokaklardan oluşan merkezler inşallah oraları yenilenecek. Bağlarbaşı pazar yerini daha geniş ve kapalı hale getireceğiz. Şu anda Bağlarbaşı pazar yeri küçük, yetmiyor. Yanında bir alan var. İnşallah onu da alt tarafını kapalı pazar haline getirip üstünde yine hizmet binasını yapıp milletimize faydalı hale getirmek istiyoruz. Yine Osman Gazi'mize öğretim evi adı altında öğretmenlerimize yönelik büyük bir eğitim, hizmet ve eğitim merkezi kazandırmak istiyoruz.
Onların yıllardır beklentisi zaten bir öğretmen evi kazanılması.
Evet, şimdi biliyorsunuz Zafer Plaza'nın arkasında bir yerleri var ama orada çok dar geliyor, yetmiyor. Öğretmenlerimize mutlaka bu hizmeti sunacağız. Öğretmen hizmet ve eğitim merkezi olarak güzel bir hizmet yapmak istiyoruz değerli öğretmenlerimize. Bunların bize çok emeği geçti.
Yine Bağlarbaşı, Hamitler, Karaman, Yunuseli, Emek, Akpınar, Altınok spor tesislerini yeniden yapılandırıp hem Bursa sporumuza hem de Osman Gazi Belediye Spor'a oradan güzel öğrenciler, sporcular yetiştirmek istiyoruz. Bakın,
Son 2-3 dakikaya girdik efendim.
son dakikalara mı girdik?
Evet.
O zaman son söze mi geçelim? Mesela Demirtaş kavşağımız var. Çöplüğün olduğu kavşak biliyorsunuz.
Başlıklar halinde ifade edelim.
Oraya mutlaka bir yonca kavşak gerekmektedir.
Evet.
Orası büyükşehiri ilgilendirir ama biz Osman Gazi olarak orada çekilen çileyi bildiğimiz için oranın yonca kavşak olması için mutlaka bütün yardımı, desteği vereceğiz.
İnönü Caddesi'nin aşağısındaki mi? <laughs> Eski Halil mi?
Hayır hayır. Demirtaş çöplüğü var ya, çöplüğün olduğu yerde.
<laughs> Ha, evet evet. Doğru söylüyorsunuz.
Orada çünkü İsmetiye'ye gidecek olanlar, Demirtaş'a gidecek olan ya da oradan merkeze gelecek olanlar karşıdan karşıya geçmek için, ana çevre yolunu geçmek için 6-7 tane lamba bekliyorlar.
Gerçekten kilitlenme var orada.
Çok uzun süre bekleniyor. Dayanılmaz bir süre. Mutlaka orayı biz düzenleyeceğiz. Yine Muradiye'de Gavurun Bahçesi denilen bir yer var. Geçmiş dönemde Recep Altepe orayı pazar yeri olarak düzenledi. Orası bu dönemde nedense açılmadı. Bu başkanımız açmadı. İnşallah onu biz hizmete açacağız. Ve Soğanlı Dış Budak mevkiinde sağlık ocağı, ilköğretim okulu, doğalgaz gibi sıkıntılar var. Bu kardeşlerimize de bu konuda mutlaka yardımcı olacağız. Yollarını açacağız. Panaya'da yine su taşkın alanı denilen bir bölüm var. Nilüfer Deresi'nin kenarında. Bütün hizmetleri var. Elektrik, su, telefon, altyapı her şey var. Bir tek doğalgazı yok. Biz de belediye başkanı olarak yetkimizi kullanıp onları da o gazı inşallah oraya getirteceğiz.
Şimdi tabii şu anlattıklarınızdan yine ben şu sonucu çıkardım. Vatandaş neyin huzursuzluğunu yaşıyorsa, neyin beklentisi varsa önce biz mesulüz, önce biz sorumluyuz. Gereken yapacaksak yetkimizle yapacağız.
Tabii ki.
Eğer yetki yapamıyorsak, yetkimiz kapsamı dışındaysa da gereken adımları atacağız diyorsunuz. Efendim bir izleyicimiz demiş ki bina ruhsatları aşırı maliyetli olduğu için kaçak yapılaşmaya yönlendiriyor.
Evet. Doğru söylüyor.
Projeniz olup olmadığını, bir indirim olup olmayacağını söylüyorlar.
Şimdi ruhsatların harçlarını hükümet belirliyor. Gönül isterdi ki belediye belirlesin, biz o zaman mutlaka indirirdik. Ama bu hükümet eliyle olacak bir şey, harçları.
Ki yasa gereği olduğu için Anayasa Mahkemesi iptal etmişti onu.
Yasa gereği olduğu için onlarda oynayamıyoruz. Ama biz kentsel dönüşümü yaparken, imar planlarını hazırlarken şunu yapabiliriz. Harçlara bir şey yapamayız. Ancak hükümet olursak o zaman yaparız. Biz ne yapabiliriz? İmara açabileceğimiz yeni alanlar olursa oranın altyapısını hazırlayıp, tip projelerini hazırlayıp milletimizin oraya hazırlarız. Çok düşük maliyete onları eline veririz. Giderler. O şekilde yardımcı olabiliriz.
Efendim son 2 dakika diyelim.
Öyle mi?
Artık sayılı günler kaldı. Osman Gazi hakkında mesajla programımızı kapatalım efendim.
Evet, şimdi ben şunu söylemek istiyorum son söz olarak tüm Osman Gazililere, Bursalılara. Bu seçimler yerel seçimler.
Yerel seçimlerde biz genel başkanlara oy atmayacağız. Her seçim öncesi oluşturulan bir böyle bir kutuplaşma hareketi oluyor. Medyada da bunu görüyoruz. Sonra millet bu kutuplaşmadan gidiyor genel başkanlara oy atıyor. Bu dönem olduğu gibi başkanını, belediye başkanını bir daha içinde göremiyor, hiçbir hizmet de alamıyor. Belediye başkanlarının seçileceği bu seçimde mutlaka halkımız şuna dikkat etmeli. Halkın içinde olabilecek, onlarla hemhal olup, onların dertleriyle dertlenip ve bu dertleri çözme yolunda büyük çabalar harcayacak belediye başkanını seçecekler. Ve biz Osman Gazi'de yapılan anketlerde, gazetelerin yaptığı çalışmalarda biliyoruz ki şu anda Osman Gazi'de öndeyiz. Osman Gazi'yi kazanabilecek durumdayız. Biz kazandığımız takdirde inşallah halkımızla iç içe olup en güzel çalışmaları yapacağız. Ve bu 30 Mart seçimleri bir fırsattır. Neden? Barajın olmadığı bir seçim. Yerel seçimlerde hiçbir zaman baraj olmadı zaten. Kim bu seçimlerde bir oy dahi fazla alırsa o belediyeyi kazanacak. Ve bu biz olduğumuz takdirde güzel şeyler yapacağız diyorum. Ve biraz önce anlattığım gibi milli görüş belediyecilikte bir markadır, iktidarda bir markadır. Mutlaka ve acilen bu milletimize lazımdır. Saadet kazanırsa Osman Gazi kazanacak. Saadet kazanırsa Bursa mutlaka kazanacak. Saadet kazanırsa Türkiye kazanacak diyorum. Tüm Osman Gazililere, tüm Bursalılara, tüm hemşerilerime saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum hepsine. Çok